Unutulmuş gibi şehir zaten. Her yağmur yağdığında bu rezilliği çekiyoruz illaki. Dün çalışıyordum ben. Eşim evdeydi, anneannem evdeydi. Bir anda yağmurdan dolayı sel bastığını söylediler. Biz bu kadar olacağını hiç tahmin etmemiştik. Fakat geldiğimizde gerçekten de kötüydü. Çünkü biz her şeyden önce hayvanlar için çok üzüldük. Bir 5-6 tane tavuk telef oldu. Ki altında civcivleri vardı, hepsi telef oldu. İçinde köpek vardı zaten. Köpeği bir komşumuz zorla kurtardı. Yakacak odunlarımız zaten çok zor buluyoruz biz biliyorsunuz. Kömürlerimiz, odunlarımız telef oldu. Her şey gördüğünüz gibi dışarıda zaten odunlar dışarıya çıktı. Evin içi darmadağın, çok kötü. Kötü haldeyiz şu anda. Neyse devletimizden karşılanmasını istiyoruz. Yakacak odunumuz, kömürümüz, zaten kömürü valilik vermişti. Verdiği kömürler telef oldu. Tekrar yakacak istiyoruz. Komşularımız da öyle. Komşularımızın da çok kötü. Biz fakir insanlar olduğumuz için her şeye ulaşımımız çok zor. Eşyalarımız çok kötü halde. En azından hayvanlarımızı yerine getirirlerse öyle, başka bir şeyimiz yok. En azından Cumhurbaşkanımızdan veyahut da Özlem Çerçioğlu şu an belediye başkanımız, evet yollar yapıyor. Bazı şeylerinin evet memnunuz ama biz belki yıllardan beri her yağmur yağdığında bu rezilliği çekiyoruz illaki ve daha büyük boyutlarını da çektik bunların. Her şeyden önce zaten buranın kentsel dönüşüm projesi vardı. Defalarca her belediye seçimleri yaklaştığında buranın yıkımı konuşuluyor. Fakat belediye seçimi tamamlandıktan sonra hiçbir şekilde el atılmıyor. Unutulmuş gibi şehir zaten. Binalar yıkıldı, yıkılacak durumda. İnanın çivi bile çaktığımızda kesinlikle o çivi yerinde durmuyor. O kadar çürük binalar. Ufacık bir sarsıntıdaki zaten Naci Görür de söylemişti Aydın ve Denizli'de de deprem olacağını. Yani korkuyoruz açıkçası. Kendimiz için, çoluk çocuğumuz için çok korkuyoruz.